Sevgili izleyiciler, 11 haftalık yarış bugün başladı. 15 yarışmacımızı gördük. Sadece bir yarışmacımız kaldı. Hepsi 11 haftanın sonunda 200 bin liranın sahibi olabilmek için yarışıyorlar, mücadele edecekler. Önümüzde haftalar haftalar var ama dakikalar sonra bugünü en yüksek puanla ve en düşük puanla tamamlayan yarışmacılarımız kimler onu öğreneceğiz. Ama bir performansımız var. O da sabırsızlıkla ve heyecanla bekleyen Esra Sönmezer.
Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. If manners maketh man, as someone said.
En sona kalınca oluyor böyle.
O kadar mı heyecanlısın?
Düşecektim oradan.
Ya 15 kişiyi izledin.
<chuckles>
Nerede, nereye yürüyor, ne yapıyor?
Hı hı. Hayır, sona kalınca öyle bir stres oldum. İlk kez çıkıyorum ya o yüzden.
Peki. Tamam, peki. Geçecek inşallah.
Evet, geçecek.
Nereye gidiyorsun?
Ünlü bir Türk ressamın resim sergisine gidiyorum.
Tamam. Soralım bakalım. Nil.
Esra'cığım, çok güzel bir suratın var. Önce iyi şeylerden bahsedeyim.
Teşekkür ederim.
Ama özür dileyerek tabii ki tarz eleştirisi yapacağım. Bu etek, bu ayakkabı, clutch, gömleğin arkasındaki dantel detayı hiçbirini birbiriyle bütünleştiremedim. Etek seni olduğundan çok daha fazla kilolu göstermiş. Arkadan böyle yürüyorsun. Öyle birisi değilsin ama içeride gördüğüm için. Ayakkabılar 80'leri anımsatıyor. Etek başka bir dünyadan. Böyle bir karışım olmuş. Ben pek uyumlu bulmadım açıkçası.
Peki, teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım, sıkıntı yok.
Geçebilirsin.
<chuckles>